Selam millet, ben Ataberk. Bugün sizlerle Halloween map'ini oynuyoruz. Map'in adı herhalde sadece Halloween. Bu map normal bir map'ten biraz daha farklı. Modlu bir map, yani command blokların yaptığını bu sefer C S uzantılı modlar yapıyor. Yani yok ışınlanma mışınlanma gibi olaylar olur ya, hani bilgisayardaki maplerde böyle özel olaylar olur. Pocket Edition'da da bunu şu anlık mo- modlar yapabiliyor anca. Hadi bakalım şöyle bir bakalım modumuza, bu map'imize, modlu map'imizi. Bu arada hala mod kurmayı bilmeyen varsa açıklamadaki e, videoya bakabilir veya yukarıda kart eklerim ben. Onun dışında açıklamadan indirebilirsiniz. Hemen şöyle başlayalım. Ee, ne diyormuş burada? Yani ne diyormuş değil, biliyorum tabii ki de. Ne diyor? beş, e, ne diyor bir dakika. Chest'in içinde, hemen önümdeki chest'in içinde. Siz bu arada şurada doğarsınız. Yukarıda bir yerde doğdum da tam olarak hatırlamıyorum. F O V'u da düşüreceğim. P V P yapmadığım için fazla açı olmasın. Tamam. Hemen şuradaki chest'ten alacağım on tane bal kabağını evin, evlerin önündeki wool'lara yerleştirecekmişim. Olay bu fakat... Dur. Olay bu aynen. Fakatı makatı yok. Hemen start diyerek başlayalım. Bizi yine oraya mı ışınlıyordu? Ne yapıyordu? Bakalım şöyle bastık. Aynen. Biz direkt buraya ışınlıyor. Bir de hava, havayı karartıyor böyle. beş dakikamız var. Hemen o kilise mi? Kilisedeki şeyleri alacağız. Bal kabaklarını alacağız. Bir de kendimizi korumamız için kılıç da vermiş. Bu arada e, Cadılar Bayramı'nı kutlamak istemeyenler için, ki ben de zaten kutlamıyorum, sadece modun orijinalini tanıtmak istedim. Bu yüzden böyle yapıyorum. Ee, Cadılar Bayramı'nı kutlamak istemeyenler için bir texture pack yaptım. Texture pack'te e, pumpkin yerine kitap dağıtıyorsunuz. Onun, onun konusu da şu, yani bu arada şey dediğim, wool dediğim de bunlar oluyor. Bakın üst koyduğunuz zaman üstünde de zaten böyle ilginç şeyler oluyor. Tozlar mozlar belirliyor. Oradan anlarsınız. Eğer e, Cadılar Bayramı'nı kutlamak istemeyenler için de şöyle bir texture pack yaptım. Texture pack'te bal kabağını kitapla değiştirdim. Yani bal kabağı dağıtmıyoruz. Bu burada yani onun konusu, anam bu ne, su değil mi o? Ya benim o texture pack'le kullandığımızın konusu şu. Siz bir seçilmiş bir kitap dağıtıcısınız ve kitabı dağıtmanız gereken yerlere gereken beş dakikada dağıtmanız gerekiyor. Ne gerekmekmiş ama gerekmeyi kullandım. Burası mı? Ha, şurada, tamam. Bunu, tamam, bakış açısı önemli değil. Yani nereye bakarsa baksın yine de üst sayılıyor. Acaba ben <laughs> sonradan eminim karışacak bak bu evler. Hemen şuradan geçelim. Ama koymuş, sinir oldum. Tamam, buraya koymuştuk. Bari üstünde nokta nokta olsam böyle yukarıdan bakabilsek. Şurada evler varmış. Var mı? Oha, orada da ev var. Atla gülüm. beş dakika biraz bana fazla gelmişti de pek de fazla değilmiş açıkçası. Ne ay ya, bırak. Ha, zaten şeyimiz var, kılıcımız var, sıkıntı olmaz. Lan kapıyı sandım şurayı. Geri dön, geri dön, geri dön. Hah, şöyle yapıştır. Ne güzel be. Vallahi salı gününden, bu arada salı gününden ne güzel hafta sonuna girmiş gibiyiz. Aslında yarın e, kıvrak eğitim. O yüzden ben benim için hafta sonu gibi, yani yarın okula gitmeyeceğim. O şey, o, o hesaptan daha doğrusu. Hemen şöyle devam edelim. Zaten e, bundan sonraki günlerde şey olacak. Tatil olacak. Bu arada Söyleyeyim, söylemiş olayım lütfen. Yani o rengi bulamaya çalışmak istiyorum. Tabii burada herhangi bir şey önemli. Difficulty kapatmışım. Olamaz. Bize kılıç verdi. Demek ki difficulty'nin açık olması gerekiyor. Daha böyle koyayım. İnşallah video da bitmeden onu söylemek istiyorum. Hadi bakalım. Allah. Abi. Ya bir şurada iki buçuk, beş, iki buçuk dakikamız kaldı. Ne yap? Tamam, sıkıntı yok. Bunları kırarız. Aa, kırılmıyor bir de, vallahi göte gelmedik. Tamam, sıkıntı yok. E şöyle devam edelim bakalım. Ee, bu, bu evde niye yok? Bu eve koyduk mu yoksa? Aa, buradaymış ya. Kaç tane eve ya koyduğumuz da yazmıyor bir de. Abi suya düştük. Abi buradaki evlere koyduk herhalde. Yukarıda da mı ev var ya? Yok artık be. üç tane kaldı abi. Şu eve koyduk mu? Sırayla bir sayalım bakalım. Ee, şu eve koyduk. Sonracığıma. Ha, şurada da ev varmış, tamam. Bundan sonra iki tane daha ev kalıyor. Aslında bak yetişiriz ya. Fazlasıyla artar bile yani süremiz. Şöyle koyalım ama koyulmuyor. Tamam, koyduk. Arkada falan da mı ev var yoksa ya? Zaten ışık var orada. Işığa doğru gidince ışığa yürüyün. Işığa yürürseniz zaten görürsünüz hemen balkabaklarını. O evin tavanına balkabağı yapıştırmışlar. O, o nasıl bir fantezi ya? Dur yemeğimizi yiyelim de şimdi ölmeyelim. Difficulty düşürdük falan. Tamam, doldu. Şimdi biraz daha ev bulmamız lazım. Buradaki arkamdaki kalan evler tamamen düzel, yani düzgün. Balkabakları malkabakları tamam, şunu da koyalım. Hop. Bir tane kaldı abi. Acaba koyduktan sonra daha bir şey yapacak mıyız? Onu da bilmiyorum ki. Ha bak orada yol var. Yola gidelim bir. Şöyle fırlayalım bakalım. Yol benim az önce gittiğim ev içinmiş abi. Şu ev için. Şöyle. Evet, maalesef bir tanesi elimize kaldı. Onu da bizim e, kendi evime götürürüm ben ya. Bu ne ya? Heh, kendi evime götürürüm ben, sıkıntı yok ya. Abi ha korktum vallahi, içimde hareket eden bir şey olunca dedim ne oluyor falan. Dur şu e, yeşil eve de koydum herhalde. Yeşil eve de bir bakalım. Haydi bakalım. Oy. Ama şeymiş bu da. Biz kitap dağıtıcısıyız aslında. Seçilmiş bir kitap dağıtıcısıyız ve kitaplarımızı dağıtıyoruz. Abi yok. Abi acaba kiliseye de mi koyacağız? Şuradan bir bakalım, kilisede sanmıyorum. Çünkü kilise ev değil. Kilise. Kilise kilisedir. Ev değildir yani. Kesinlikle kilisenin ev olduğunu iddia eden... Tamam, sustum. Yukarı, bence yukarıda da bir şey var abi. Oraya da bakacağım. otuz saniyem kaldı ya. Bir tane ev ya. Bir tane ev. Eminim orada bak. Eminim. Abi. Ben harbiden niye yukarı bakmadım? Salak salak dolaşıyorum. Bir tane kaldı. Başka nerede olabilir? Yukarıda meşalelerle gidilmiş. Ben buradayım, ben buradayım diyen bir ev var yani yukarıda. Umarım troll değildir. E hop atladık abi. on saniyemiz var. Kırarım ben bunu. Kıramazmışım. E Allah! Hadi! <laughs> Abi yetişemeyeceğim. Oha! Ya öldüm ya. Tüh ya. Abi merak ediyorum yukarıda ne var?
Ya of be. Yapacağım bir dakika, bu sefer yapacağım. Bir daha oynayalım bakalım. Şöyle start diyerek tekrar ba- anam ne oldu? Tekrar başlayabiliyorsunuz. Damage yedik, bir şeyler oldu. Oyun mu don? Donmadı. Evet, hala şu şeyler hareket ediyor. Abi ha, damage yiyince oluyor, tamam. Damage yiyince chat, chat kapanıyor. Peki. Start diyelim bakalım. Evet, şöyle bakalım, tekrar başlayalım. Abi az önce ben ya git şey yazdım, şi-, chat'e şifremi yazdım. L V S G şifremi yazdım. Bunu neden yaptığım hakkında en ufak fikrim yok. Dalgınlığıma geldi, direkt chat'i görünce şifremi yazasım geldi. <laughs> Of ya. Şimdi iki saat onu renderlarken kim, kim düzenleyecek, kim şey yapacak? Abi baktım şifremi yazmışım, ne oluyor dedim. Sonra birkaç saniye sonra çaktım. Tam bu sefer yapacağız. Yukarıdaki evin yerini biliyoruz. Hemen tüm evlere kitaplarını, tüm çocuklara kitaplarını dağıtalım. Çocuklar kitapsız kalmasın. Evet. Ay ay dur aman. Şöyle verelim bakalım. Abi donuyor böyle. F P S drop yaşıyorum bir anda, sinir oldum. Gayet güzel F P S'imiz var, düşüyor bir anda. Şu evde var. Tamam, üç tane verdik. dört tane verdik, koyduk. Tamam, beşincisi beş ev. beşinci ev orada yukarıda. beş yukarıda. En yukarıda da bir tane daha ev var. Şöyle koyalım. Orada iskeletor var. İskeletor ne lan? İskelet var. Vurmayın bana. O, şu eve de koyduk, tamam. Yananlar bizim koyduk. Yani yananlar normalde de olan Jack-o'-lantern deniyordu herhalde onlara. Aynen, bir dakika. Aynen, Jack-o'-lantern deniyordu lan, yananlara. Biz normal pumpkinleri koyuyoruz. Şuradaki güzel evlere de koyalım bakalım. Şurada da bir tane var. Şuradaki güzel eve de. Uzakta bir tane daha vardı. Şu yeşil eve koyduk mu? Koymadık ona biz. Dur, orada bir tane gri yer gördüm. Aynen. Tamam, iki tane. Bir de uzaktaki ev, bir de en yukarıdaki ev takılmadan. Tamam, hızlı bitirdik abi. Hiç sudan falan geçemeyeceğim. Üşeniyorum. Üşüyorum da zaten. Burası da soğuk. Her videomda üşüdüğüm gibi burada da üşüyorum. Aslında telefon bayağı sıcak ya. Android terimi birkaç tane hatası vardı. Onları da düzelttim. Bu arada Android terimle ilgili açıklama yapmadım ben. Uzun süredir aç-, e, güncelleme gelmiyor. Android beş te-, materyal temasına uydurdum. Ya gayet güzel oldu. Yani hani üst taraf böyle renkli, yani notification bar'ı renklendiriyorsunuz falan. O tema diyeyim ben açıkçası. Android beşteki sade güzel temaya uydurdum. Şöyle yapalım. Güncelledim yani uygulamayı. Onun dışında ya küçük telefonlarda, e, nasıl diyeyim, şöyle diyeyim. Küçük telefonlarda yazılar sığmıyordu ekrana, taşıyordu falan, böyle iç içe iç içe giriyordu. Onları da ayarladım. Belki bir iki sayfada ayarlamayı unutmuş olabilirim. Onları da eğer görürseniz bildirmeyi unutmayın. Henüz güncellemedim uygulamayı. Hatta A P K yayına bile sokmadım. Yayına soktuktan iki yüz saat sonra güncelleniyor. O yüzden Biraz beklemeniz gerekecek. Belki video yüklendi. Belki video yüklendikten daha sonra olur. Google Play Store'dan kontrol edersiniz. Onu da bakmayı unutmayın. Root yöntemi henüz eklemedim. Belki eklerim tam olarak şey yapmadan önce. Tabii root yöntemlerini eklemi ekleyeceğim fakat uygulamayı tam olarak stabilize etmek istedim. Şu an herhangi iç içe girmez problemi yok. Ne diyor burada? Ha, benim evim. Aa, benim evim. Oley, kendi evime de güzel bir kitap koydum. Uy, güzel kitap günler. Evet, güzel kitap günleri. Kitap günümüz kutlu olsun arkadaşlar. Kapıyı açamıyorum. Kitap günümü kutlamak istiyorum. Pislik yan ge- anam anam tamam, yakma beni, kendin yan. Allah Allah. Bu güzel anı benimle paylaşmak istedi herhalde. Evime girmek istiyorum ben. Orası benim evim. Pislikler. Pislikler. Kardeş ben o eve gireceğim, tamam, ben o eve gireceğim. Bekle. Şşş. Bu arada şeyde Block Launcher'da ek- ekran kaydetme özelliği var fakat ses, yani sesinizi duyuramıyorsunuz. Öyle bir kötülük var. Dur, direkt böyle olmuyordu ki ya. Script'e, script yine çıkmıyor. Oley, tamam. Ha, evimdeyim arkadaşlar, çok güzel. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok ama yanıyor. Yanan ama bir şey olmayan güzel bir fırın. Tamam. Güzel bir ev daha ve güzel bir yatak. Çok güzel. Her yeri kırabiliyoruz. Güzel, mükemmel. Çok güzel, şirin küçük bir evimiz olmuş. Çok güzel mi güzel ve güzel ve güzel. Aşağıda da güzel mi güzel bir manzara. Cidden çok hoş duruyor. Evet, ölerek bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Texture Pack'i, sonra modu, sonra map'i de aşağıdan indirebilirsiniz. Mod kurma, mod kurma videosunu da çekmiştim. Ya zaten modu da şöyle, pardon mod diyorum, pardon map. Map'i de şöyle kuruyorsunuz. Direkt içinden çıkacak klasör var bir tane. O zip'in içinde bir klasör var. O klasörü direkt şeye atın. Maps yani Games, Mojang. Oradan Minecraft Worlds içine atın direkt. Ama yani şöyle olsun. Orada Halloween, Halloween iki bin on beş yazıyor. O klasörü atın bakın. Zip'in içindeki Halloween iki bin on beş klasörünü açın, atın. Texture Pack ve modun J S uzantılı modun olduğu dizinde direkt onu bırakın. Map'lerin olduğu yere. Ana, anam anam sen ne yapıyorsun orada? Korktum lan. Oğlum vallahi korktum. Şöyle ben depar atayım bari o sırada. O şekilde atarak kurabilirsiniz. Zaten biliyorsunuzdur. Ben tanı videosunu çekmişimdir. Kesin çekmişimdir ya. Oradan bir bakarsınız. Bulursam da açıklamaya koyarım arkadaşlar. Bu, bu, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Anam anam geliyor geliyor geliyor. Ben bıraktım sanıyorum. İyi günler. <laughs>
Orada.